Kimseyi koruyamayız. Önce kendimizi koruyacağız. Ondan sonra hasta kendinde mi değil mi onu değerlendirin.
Akdeniz Üniversitesi'nde öğrencilere yönelik temel yaşam desteği farkındalık etkinliği düzenlendi.
Hastanız nefes alıp veriyor mu ona bakacaksınız. Hastanın yüzüne yaklaşıp nefesini dinleyin ve aynı zamanda göğüs kafesi
Ekim ve Kasım aylarının temel yaşam desteği farkındalık ayları olması kapsamında Akdeniz Üniversitesi'nde öğrencilere uygulamalı eğitim verildi.
başladığımız göğüs basısı 30 göğüs bası olacak. 1, 4 şeklinde saymaya devam ederken 30 olduğunu
Bu uygulamamız temel yaşam desteği uygulaması. Yani kalbi durmuş bir kişiye, yanıtsız bir kişiye nasıl müdahale edileceğini göstermek istedik burada. Kalbi durmuş bir kişinin toplamda 10 dakikalık bir süresi var. 10 dakikadan sonra maalesef beyin artık oksijensizlikten ötürü oldukça hasar görüyor. Bu sebeple de bizim bu hastalarımızı hastane öncesinde korumaya ihtiyacımız var. Bu sebeple de hasta yakınlarımızın, olaya şahit olan, yanıtsız bir kişiyi gören halkın olayı tanıyıp kalbi durduğuna karar verip sonrasında kalp masajını yapmasını istiyoruz.
Öğretilebilir bir uygulama olan kalp masajı kritik durumlarda hayati önem taşıyor.
Türkiye'de 1000 küsur hastaya ulaştık ve her 100 hastadan sadece neredeyse 3 tanesine olay yerinde halktan kurtarıcılar müdahale ediyor. Geri kalan hastalara müdahale edilmiyor. Bu çok çok düşük bir rakam. Bu rakamı arttırmadığımız müddetçe ani kalp durmaları ve buna bağlı ölümlerin önüne geçmemiz mümkün değil.
Eğitimde öğrenciler acil durumda ne yapmaları gerektiğini uygulamalı olarak pekiştirdi.
Üniversitenin çarşısında böyle öğrencilerin içinde bilinçli bir şekilde göstererek yapılması da çok bence anlamlı, güzel bir şey. Hiç bilmememe rağmen en azından şu an bir şey biliyorum. Ve bu belki ileride benim bir işime yarayabilir. Bu benim için çok güzel bir şey olur tabii ki.
Sonraki ihtiyacı olan şey şok cihazı. 112'yi arıyoruz.